Ray, marifalitiko, ray, salimalitiko, ray ray ray, sama mama, loy loy loy. Evimizin önü keremidi kürda.
Kara Murat, babanı kaçırdılar.
Ne oldu? Kim kaçırdı?
Bizanslılar.
Bekle beni kahpe Bizans, geliyorum.
Allah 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 Allah.
Samba, samba.
Bu Bizansların işi ne olacak? Bizans sporun işi ne olacak ya? Kümeye düştü ya.
Aynen ya, bu nasıl çıkacağız bu içinden?
Ya geçen hafta da yenildiler sahalarında.
Kahpe Bizans, geliyorum.
Çok sıcak ya.
Gel bakayım buraya kahpe Bizans'ı. Çabuk babamın nerede olduğunu söyle.
Çılgın Türk. Çılgın. Zindanda.
Nerede?
Zindanda.
Pisler, soyunuzu sopunuzu tüketeceğim sizin.
Dinle bakayım.
Hayır.
Hadi.
Ajdar dinletmeyin bana. Ajdar dinletmeyin.
Dinle.
Ajdar.
Hadi. Hadi oğlum seni kurtarsın.
Ajdar. Ajdar.
Hadi.
Ajdar.
Hadi.
Aa, baba! Sen intikamın kalmayacak yere de.
Bu şeylere kalmaz çirkin Türk.
Kodum.
Oğlum bana Ajdar dinletiyorlar. Kurtar beni. Oğlum.
Kurtuldum baba.
Oynamazsın. Oynamazsın. Ajdar. Ajdar.
İyi misin baba?
Duyamıyorum.
Kanın yerde kalmayacak.
Duyamıyorum. Duyamıyorum oğlum.